Evet, ben Timur Yıldız. Bugün C3'lü D4 merkez vuruşu İtalyan açılışını öğreneceğiz. İl hakemi ve ikinci kademe satranç antrenörü. Bu ne demektir? Bu C3'ü vurarak şu merkezi alacak bir hamle. Bu başlangıç seviye, daha yeni başlayan, satranca yeni başlayan, ilk defa oynayan kişiler için, bu kadesi olmayan öğrencilerimiz için bu. Satranç açılışın amacı şu 4 tane merkezi ele geçirmek. Neydi bunlar? E4, E4, E5, D4, D5. Bu merkezi ele geçiren oyunu kazanır. Hızlı geliş. Taşların puanlarından da bahsedeceğiz. İlk önce açık açılışlarda şahın önündeki piyon oynanır. Merkeze getirdi. Siyah da getirdi. E4, E5. Şimdi normal at V3. At V3 neyi istedi? Bunu. Piyonu istedi. Piyonu koruyacak bir hamle at C6. Bir dık dık iki dık at C6 da piyonu korudu. Yani bunu alırsa bu da onu alır. At yerinde 0 puandı. Şimdi 3 puan oldu. Şimdi filimizi oynuyoruz. Bu fili bu oynamaz biliyoruz. Evet değil mi? Bu fil kesinlikle oynamıyor. Yerinden de evet gördüğümüz gibi oynamıyor. Fil C4 bunu istedi. Bu da fil C5 oynadı. Burada at F6 da oynayabilirdi. Eğer at F6 oynasaydı biz de D3'ü oynayacaktık. Rakip farklı hamle de yapabilir. Biz o zaman da farklı hamle yapacağız. Şimdi hamle sırası beyazda. Beyaz rokunu atıyor. 1, 1, 2. Rok tek elle atılır. İki elle atılırsa kural dışı hamle olur. 1, 2. Evet, burada siyah rok atamıyor çünkü arada at var. Atını bir tık tık iki tık tık içeriye. İçeride içeri oynuyor. Dışarıya oynanan atlar sakat attır. Bu at ne istedi? Şimdi bu piyonu istedi. 1, 2, 3. Burada at C6'ını çıkarız ama at C6 ile korumayacağız. At C6'ını oynarsak, at C3 oynarsak 4 at açısına giriyoruz ama biz D3 ile bunu koruyoruz. Merkezdeki piyonumuzu vermiyoruz. Beyaz da siyah da rokunu atıyor. 1, 2, yanına kale geldi. Hamle sırası beyazda. Şimdi burada C3 oynuyor. Niye C3 oynadık? 1, filin önünü açtık. İkincisi D4 oynayacağız. Bakın D4'ü vurup merkeze alacağız. Evet, burada vezirin bir hamlesi daha var burada. Yani veziri şöyle de oynayabiliriz. Buradan buraya batarya yaparız. Hamle sırası siyahta.
Siyah da D6 oynuyor. O da filin önünü açıyor. Biz de filimizin önünü açmıştık. Filimiz yerinde 0 puan çıktı, 3 puan oldu. Artı rakip bölgeyi gördüğü için de 3 artı 2 oldu. Atı oynarsa ne olur? Biz de vezirini alırız. Bu açmaz da artık atını oynayamaz. Çünkü at 3 puan, vezir 9 puan. Hamle sırası bir siyahta. Siyahta filini çıkarıyor. Bakın. Bu fil bak, bu fil beyazda olan gibi sadece beyazda gezer. Başka yere gidemez bu. Bu da açmaz yaptı atı. Şimdi burada kaleleri merkeze getirebiliriz. Bakın kaleye 1. Gördünüz mü? Merkezi görüyor. Bu da kaleye 8. Bu da merkezi gördü. Burada başka bir hamle daha var arkadaşlar. Burada şuraya gelip böyle yapabiliriz. Şunu ister, bu ister ama bundan daha iyi bir hamle var. En önemlisi taş istenmez. Daha gelişimi tamamlamadık. Çünkü atın gelişeceği yer burasıdır. Oraya yer açmamız lazım. Bu anda bu at 0 puan yerinde 3 puan ama kalede 0 puan. Bu at, bu kale 5 puan artık. Biz D4'ü ilerletiyoruz. D4. Biz neyi? Bunu istedik. Filini. Filini kaçabilir. Filini buraya geri kaçabilir. Ya da bununla yer. Siz atla da yer ama en güzel hamle DX EXC4. Evet, bu da piyonla yiyoruz. CXD4. Şimdi bu filini geri kaçabilir istese. Ama burada kale var. Bakın. Buraya gelip neyi istedi? Kaleyi istedi değil mi? Bakınız. Eğer bu kaleyi hem 0 puan olan atımızı geliştirdik. At C3. Hem de eğer bizi bunu alırsa biz de bu piyonla alırız. 3 puana 3 puan değişiriz. Bir sıkıntı olmaz. Şimdi diyelim, şimdi hamle sırası siyahta. Siyah A6 oynayarak A6'nın amacı hem bunun buraya gelmesini kesiyor. Burayı yapıyor. Daha sonra da bunu vuracak. Bakın 2 vurursa bizim filimizi kaçıracak buradan. Alan kazanacak. Amacı bu. Yani şu filini şunu buraya 2 vurursa şey olur. Biz şimdiden istesek bunu buraya gelebiliriz. Bunu buraya gelmek güzel bir hamle. Ya da biz de aynısını yapabiliriz. Evet. Evet, o da ne yaptı? Mecbur geri kaçmak zorunda. Biz istesek bunu 2 atabiliriz. Ya da bunu buradan oynayıp şuraya tehdit de yaratabiliriz. Artık bundan sonra sizin kararınıza bağlı.
Evet, ne olalım? Mesela ya da şuradan hava deliği de açabiliriz. Şah hava deliği de açabiliriz. Evet, biz isterseniz şah hava deliği açalım. Şah hava deliği açtığımızda şah piyon buraya geri gidebilir. Ama geri gitmek istemiyor. Çünkü bak burada vezire göz dikti. Açmaz da. Ve fil H5 oynuyor. Hamle sırası beyazda. Beyaz B4 oynayıp bunu alabileceği gibi şöyle de oynayabilir. Evet. Evet, bu da buradan bir tehdit yaratırsa, evet diyelim tehdit yarattı. İsterse bunu da istedi, bakın burada. Bunu buradan almak iyi bir şey değil yani. Sonra vezirimiz düşer. Ya da şunu da yapabiliriz. Bunu iki de sürebiliriz. İki sürüp alan da kazanabiliriz. Evet, iki sürdük ve alan kazandık diyelim. B4 vurduk. Da buraya kaçtı. Şimdi bu veziri bunu koruyorduk ya. Veziri buraya gelip daha sonra şu kaleyi de buraya getirebiliriz. Evet, gelelim veziri B3. Evet, bu da bayağı sıkıştı. Vezir B3'te bunu alırsa, evet 2 istiyor, 1 koruyor. Vezir B3 olmaz. Bak biz bunu al oynarsa 1 istiyor, 2 istiyor. Bunu hemen alır. Merkezdeki piyonu vermiyoruz. O zaman onu şimdilik oraya oynayabiliriz. Ya da buradan bir tehdit de yaratabiliriz. Yani şimdi biz bunu buraya oynadığımızda bu bunu alırsa bunun için kötü olur. Niye? Biz de bunu alırız. İşte oyun böyle. Bundan sonrasını artık düşünerek oynayacağız. Şimdi ne yapacağız? Bir defa beyazla, bir defa siyahla. Satranç taşlarını dizip bunu sürekli oynayacağız. Evet, diziyoruz. E4, E5, at F3, at C6, fil C4, fil C5, rok, at F6. Burada şunu unutmayın. Yani bunların sıraları rakibe göre oynuyoruz. Yani bunu ezberleseniz de sıraları değişik olabilir. Ama burada unutmamamız gereken şey rok attık. C3 hamlesi önemli. Çünkü D4 vuracağız. Filleri çıkarmak, atı geliştirmek. Bunların hepsi çok önemli hamleler. Artık evet. İlerleyebiliriz artık. Bizim şeyimize bağlı. Ondan sonra oyun ortasına geçeceğiz. Ondan sonra mat hamlelerini düşüneceğiz.